Bugün yaylaya çıkıyoruz. Kadınlardan nefret ediyorum. Yetim yaman yetim eşref oldu. Yok ya.
Ben doktorum, suni teneffüs yapabilirim.
Ölüyoruz amına kodum. Abim Allah almadığı sürece bu canı hiçbir şey olmaz. Devam. Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Bırakma lan.
Hayrola bu ne lan? Nasıl bir offroad? Bizi bulur böyle var.
Selamun aleyküm. Ama lütfen ağzımızı ayrı açalım. Ölmeden köye geri dönelim. Ben başka bir şey istemiyorum. Girelim Migros'a. Yüklü bir abur cubur yapalım çıkalım.
Abur cubur mu?
Yani orada yemelik işte neyse.
Abur cubur yiyemeyiz.
Abi ne yiyeceğiz o zaman ona karar verin.
Sucuk alalım.
Tamam.
Köfte alırız.
Tamam. Mangal.
Orada yer var, kapalı yer de var oğlum, ıslanmayız.
Mangal.
Orada ateş var.
Tamam. Hadi o zaman.
Tamam kasaba gidelim.
Tamam hadi gidelim. Hasan abinin oraya gidelim.
Selamünaleyküm.
Bir paket köfte, bir paket sucuk almaya 28 kişi geldik.
Bir paket köfte, bir paket sucuk mu alacağız?
Bir paket köfte bu kadar kişi gargara yapar köfteyi.
Ya maksat orada tıka basa doymak değil.
Doğru, o da var.
Daha ne yapacağımızı söylemedik.
Ha, bir de o iş var. Daha kameraya biz ne yapmaya çalıştığımızı anlatmadık kameraya. <laughs> Bugün yaylaya çıkıyoruz.
Hangi yayla?
Soğucak yaylası. Yangın var.
Ne bekliyor bizi orada?
Orada bizi ne bekliyor bilmiyorum da orası bence bizi beklesin yani.
Herkes kaskla maskla gelmiş. Bizde hiçbir şey yok.
Benim kaskım var, vereyim sana.
Yok ondan değil.
Sen takmazsın diye ben hiç sormadım.
Onlar
Onlar şovdoş, kafalarını koruduk düşündüklerinden değil yani. Ya Hüseyin abi, şu pastırmayı mastırmayı bir bırak, doyuramayız seni biz orada yukarıda.
Açız oğlum, açız, anla da.
Viski alalım bir şişe de yakalım yaylayı.
be.
<laughs>
<laughs> Bu ekip bana pek güven vermiyor.
Abi ekip çok sıkıntı, baksana laf anlamıyorlar ya.
<laughs> Dur bir soru soracağım. Ben dün hikaye yaptım. Hikaye dedim ki videoda Efe'ye sormamı istediğiniz sorular var mı? Efe'nin dedesi kahveye neyle gidermiş abi?
Bizim köyden bir abi var. O anlatıyor bana bunu. Dağda yukarıda çalışıyoruz. Dedeni sen hayattayken gördün mü dedi. Yok abi dedim, ben dedim yetişemedim.
Tamam.
Deden dedi gelirdi kahvenin önüne dedi. Atı park ederdi dedi kahvenin önüne falan. <laughs> Atı mı dedim park ediyor falan. Atı park ediyormuş kahvenin önüne dedim. Ya dedi öyle güçlü ki dedi küheylanın amına koyardı. <laughs>
<laughs> Atla geliyorduk abi. O da ayrı bir karizma ha.
Atla kahveye gidiyorduk. Abi babam ondan biniyordu ha ata. Babam çok eski.
Kaç sene önce bu?
Aşırı.
Sen
Dedem yaşıyormuş işte, hesap et.
ya ben ne bileyim ne kaç sene oluyor. Bu 5 de olabilir, 25 de olabilir.
Ben
Nereden bileyim deden ne zaman?
onu evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin bu arada.
Onu ben göremedim abi.
Yani sen dünyada yok muydun?
Yok yok, ben yoktum.
Ha.
Abim bile hayal meyal hatırlıyor işte, sen hesap et.
O zaman 30 sene falan, 25-30 sene var. Efe'yi diyorlar hiçbir paylaşımında, sayfasında hiçbir yerde bir kızla göremiyoruz.
Abi
Bayağı bir kurnaz biri galiba. Kız arkadaşı var mı veya kaç tane var?
bizim dişiyle işimiz yok abi. Benim kız arkadaşım da yok, tanıdığım da yok, tanımadığım da yok. Bayanlarla işim yok benim. Karşı cins benden uzak dursun. Kadınlardan nefret ediyorum. Bunu da söyle. Bütün kadınlar şu an linçleyecek beni ama istemiyorum. Abi çok hızlı gitmeyelim. Kıyı kıyı gidelim. Daha dur gülüm, yeni başladık. Dur! Turan ordusu, Turan, Turan! Oğlum ne manzara var, çek çek! Ananı sikeyim, manzaraya bak. Bak çek abim, çek! Gerçekler var abim! Allahu Ekber dağlarında! Rakım 1800! Ananı sikeyim, çarptık.
Bununla çıkamayız.
Ona geç abi sen.
Tamam.
Hayrullah'la beraber ben bunu çıkarayım bir şekilde. Onun 4 çarpısı var.
Tamam. Gel.
Ben bunu çıkarırım bir şekilde.
Sallana çıkartacağım.
Şuradan hep Dayansanız çıkacak.
Şurayı bir atlatalım, Umut'a bağlayacağız onu.
Hayır, hadi o zaman hadi.
Hayır, düzlük var ya.
Hadi hop.
Oğlum bu yolu nasıl keşfettiler?
Harbi ama.
<laughs> Öyle bir yol yok amına koyayım. <laughs>
Yetim yaman yetim eşref oldu. Yok ya. Durmayın. Durmayın. Durmayın.
Bu ne oğlum?
Sarı tuborg abim. Tansiyon aleti de olacak burada. Tansiyonuna bakıyorsun, düştüyse bir tane sarı bitti.
Hayda! Gaza! Ben doktorum, suni teneffüs yapabilirim.
Ölüyoruz amına kodum.
Oğlum suni teneffüs yapacaktım.
Abim Allah almadığı sürece bu canı hiçbir şey olmaz. Devam. Hadi.
Yılan yap kendini.
Çek çek.
Oldu.
Ya bizim ben amınıza koyayım. Oğlum. Ya kameranın haline bak.
Vallahi.
<laughs> Ya bu halim ne benim ya. Bana bak. Ver hele şunu. Ya ne atma ya.
Yere atma oğlum pisliğini.
Niye abi?
Ormana saygı.
Doğayı koruyalım arkadaşlar derken Gürgen yatmış.
Ben koşarak çıkarım burayı. Dikkat et Yavuz! 625'ler sıçıyor dayı. Ay yavrum. Şey yalan orayı yalan. Kilodan aldım. Yayla!
45 dakikaya oradayız. <laughs> Sonra ilk bayırı çıkamıyoruz. Bayır var mı? Yok abi, ne bayırı? Tek bu var diyor. <laughs> Evet.
Abi ne işiniz var? Allahu Ekber dağındayız. Oğlum bu halime bir bak hele.
Bunu hediye verdiler. Bunlar kendi üretimi kasabın.
He. Evet.
Değil mi? Kendi üretimi galiba.
Evet Hasan abi. Bizim Hasan abi öyle merhametlidir.
Nasıl tutuşuyor, ne kadar yanıyor, kim anlıyor, kim yapıyor? Çakmak lazım diyor Rüzgar çak.
Ben arkadaşlar bize çakmak lazım. Bir çakın bakayım. Allah'ım yak da. Ya bu ne Hasan abi? Gözünü seveyim. <laughs> Ya mangal kömürü oğlum. Bu ne oğlum? Gürgünü direkt vereydin de. Hadi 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 Survivor panorama. Kokonatları kim toplayacak? He? Kokonatları topla Hüsam abi, senin boynuzun.
Burada yardım gerekirse boku yedin.
Yardım burada işte biz birbirimize edeceğiz abi. Başka kimse, bize kimse yardım etmez başka.
Ha, biz kalabalığız.
Ateşi gördün mü? Nevruz ateşini üstünden atlıyor. <laughs> Ya konuş da amına koyayım, yayladayım. Allah'ım ya, arıyor konuşmuyor ya.
Oğlum diye kimi kaydettin?
Oğlan ya bizim Kerem. Tüfeği almadınız mı? Bir de şimdi ataydık burada. Çat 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 çat.
Gel daha Hüseyin abi.
Oğlum atma, zehirlenecek.
Ya ne zehirlenmesi abi, ben 15 senedir daha ben naylonla mangal soba yakıyorum. Daha kimse ölmedi. Hadi gelin gelin. Bir tufa, bir ormana bir girelim yürüyüşe, bakalım ne oluyor. Ya siz yapın, daha geliyorum. 5 dakika var.
Amazon ormanları.
Ne Amazon ormanları, Soğucak Yaylası'ndayız abi. Arkadaşlar tropik hıyar arıyoruz. Ulan hava karanlık olsa bunlara ne tufa yapardım da.
Bir ses var.
Ne?
Adamlarla tabanca tabancaya geliyordu gazda. Acele işe şeytan karışır Rıza abi. Rıza abi.
Senden büyük şeytan mı var oğlum burada?
Namaza başlatır mıyız şeytanı?
Başlatırız burada.
Gidelim gidelim hadi. Sen ortada dur, biz etrafında dönelim.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm.
Lan! Ya kafanı sikeyim. Çabuk git, çabuk git.
Acaba girsem takıl çıkar mıyım?
Abi çok hızlı gaza geldi.
Beni her geldiğimde o suya sokuyorsunuz oğlum, erkeksiniz.
Ya oğlum geçen ben de girdim.
Kim girdi?
Ben de.
Hadi bugün biriniz girsin de görelim.
Geçen ben girdim. He hadi 625 lira ne oldu? Hadi seniz amcaoğlu.
Yok abi gireceğim. Ben gireceğim.
Gireceğiz.
Bak gireceğim. Ama suya girip biteceğiz. Buraya kadar su alıyorsunuz.
İteceğiz.
Tamam mı?
İteceğiz.
Ben inmem motordan.
Beraber iteceğiz.
Bak inmem. Ben ıslanmam.
Ya çekeceğiz, gel.
Oo, bu da bayağı derin moruk. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Sağlı. Sağlı.
Hadi oğlum.
Sağlı. Bak çok sola gidiyor. Sağa git.
Hadi oğlum. Hadi çıkacağım hadi.
Sağ sol. Makinayı salla. Makinayı salla.
Sallan abi biraz üstünde sallan.
Bravo, yürü. Yürü.
Ayakları.
Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Bırakma lan. Bırakma. Kaldı.
Bas bas bas.
Nasıl? <laughs> Hacı yatmaz gibi oldu amına koyayım. Gaz ver, gaz ver.
Sola kır direksiyonu birinde, sola kır. Yatacak amına koyayım.
Bas, bas, bas. Bas. Bas.
Hayda.
Ya en kısa yol hangisiyse oradan git işte.
Kuzu Yayla'ya gidelim abi. En yakın yol neresiyse oraya gidelim. Bak mücadele veriyoruz. O zaman buradan gideceğiz. Hadi gel abi geri.
Vallahi kaybolduk.
Ne var? Öbür taraftan gidecektik.
Oğlum biz daha çok çıkıyoruz bence abi.
Ya eninde sonunda çıkacak ya. Çıkacağız da. Tek bir yol var. Moruk yola çıkan yol yok. Bir yerlere çıkıyoruz kendimiz. Doğru değil mi? Ya buradan Kuzu Yayla'ya çıkıyorsun gibi mi gözüküyor? Buna çıkmıyor.
Ya abi size dedim ki oradan direkt inelim amına koyayım. Şimdi hava kararacak, hiçbir şey görmüyorum.
Ya duracağına dümdüz git de in daha aşağı. Tamam.
Hayrullah bu ne lan? Nasıl bir offroad? Bizi bulur böyle bak. Diyor ilk defa. <laughs>
Hala bak ya. Aa, etrafından dolaştık şaka gibi ya.
Hayrullah.
Ben de
Hayatımda ATV şoförü değilim.
<laughs>
Ama kötü değil. Hayatımda birkaç kere sürdüm sadece.
Şu an hiçbir önemi yok abi. Aa burada hatırladım burayı, hatırladım.
Gördün? 45 dakika bir saatte gittik. 45 dakika bir saatte geldik.
Oğlum kamera var.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar şimdi video bitiyor ya. Ben hepinizi engelliyorum. Tamam mı? <laughs> Hepinizi siliyorum.
Bir daha beni engellemezsin değil mi?
Ondan değil de 45 dakika gideceğiz, 45 dakika geleceğiz dediniz.
Hasan abi çay
3 saat gittik, 4 saat geri geldik. Ben
Abi
Geri
anlamadım bu işi.
olmalı bir tur attık ama.
gelirken kaybolduk da ondan da.
Fark ettin mi? Bir tur attık, aynı yerdeyiz.
Hep aynı.
Allah'tan aynı yeri bulduk da inebildik aşağıya.
Aynı. ATV'leri de gösterelim de bunları 6 kere mi yıkadık?
Bir 16 sefer yıkadık hala temizlenmez.
ATV'nin sonuçları böyle. Ama güzeldi. Sizin için nasıl geçti?
10 numaraydı bence. Güzel oldu.
Güzel, eğlenceli.
Eğlenceli.
Ya videoda şimdi nasıl aktarılıyor bilmiyorum ama canlı yaşamı Canlı yaşamak daha iyi değil mi?
Sana bir şey diyeyim mi abi? Şu an videoda ne çıktığımız rampa belli olacak ne girdiğimiz çamur.
Ki bir gün
Yaşamak isteyen sana ulaşacak abi, yaşatacağız biz onlara.
belki bir takipçimizle o da ATV'sini alıp gelir.
Olabilir. ATV'si yoksa da bizim arkamızda eğer
Ya onu tavsiye etmek istemiyorum.
her şeyi göze alaraktan biz de gelebilir abi.
<laughs> Burada.
Ama her şeyi göze alacak. Gördün, düştük, vurduk, ettik.
Ay.
Sıkıntı yok. Biz soft ben alırım arkama.
Bu işler olabiliyor.
Soft soft gideriz yukarı abi, sıkıntı
Sen.
Senin arkana bindim adam da kalp krizinden ölür.
yok.
Ha, buradan gideceğiz, buradan diyor, aynı yerde dönüp duruyoruz.
Gelemez yani.
Başka bir şey var. Hayrullah, senin için nasıl geçti? Hep arkada seni tebrik ederim.
Ben kapatıp gitmek istiyorum abi şu an.
Hayat. Ha?
Kapatalım gidelim abi. Ben bir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Değil mi?
Yeter abi. Bir daha gelmeyelim.
Ha?
Hiç güzel değil. Bence çok saçma bir aktivite. Gereksiz. Nasıl zevk alıyorsunuz hiç bilmiyorum.
Sürmediğin için.
Bilemiyorum artık sürmediğim için mi de ama benlik değil. Ben yapmam.
Efe ile yaşayacaksın bu anları. Bunun video kayıtlarını bir görsen asıl bizde olanları yaşayacaksın anı.
İyi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Umarım siz
Takip edin, beğenin.
Yorum atın.
Yorum yap.
Bir şeyler yapın.
Yap.
bir dahaki aktivite ne olsun?
Bir dahaki aktiviteyi biraz bir mola verelim. Bir 10-15 gün dinlenmem lazım. <laughs>
<laughs> Hadi arkadaşlar, siz de kendinize iyi bakın.
Al bebeğim.
Kapat.
Hadi görüşürüz.